Destek sağlamak için de öğrencilerine bu noktada destek veriyorlar. Narin'in kaybolmasında da e, bu noktada gerçekten de çocuklarda da bir travma yaşandığını belirtelim. Bir daha kendisinden haber alınamadı. Arama tarama çalışmaları on bir gün beş gün tekrar.
Tavşantepe köyün Tavşantepe mahallesindeki çocuklara
Aile Sosyal Hizmetleri İl Müdürlüğü Psikolo- Psikososyal Destek ekibi olarak olayın ilk anından itibaren köyde çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Tabii hem köyde hem çocuklar hem yetişkinler bu durumdan çok olumsuz etkilenmiş durumdalar. Çocuklar kendilerini güvende hissetmiyorlar. Biz burada uzman bir ekibimizle ilk günden beri çalışıyoruz. E, Psikososyal destek ekibimiz bir klinik psikologdan, psikolojik danışmandan ve sosyal çalışmacılardan oluşmakta. Bu arkadaşlarımız çocuklara yönelik çalışmalar yapıyorlar, grup çalışmaları yapıyorlar, etkinlikler yapıyorlar. Bu etkinliklerde çocukların en az zararla bu süreci atlatmaları için çalışıyorlar. Ekibimiz burada tüm hanelere aslında duyurularımızı yaptık. Sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de talep ettiklerinde bireysel görüşmeler yapabiliyoruz. Çok hassas bir konu çünkü. Çocuklarla yaptığımız çalışmalarda, etkinliklerde ağırlıklı olarak kendilerini güvende hissetmelerine yönelik etkinlikler yapıyoruz. Bu çalışmalarımızda mümkün olduğunca çocukların e, sağlıklı bir şekilde eğitim öğretime başlamalarını istiyoruz, amaçlıyoruz. Çalışmalarımızı köyün okulunda gerçekleştiriyoruz. E, haftaya okullar açılıyor. E, okullar açıldıktan sonra da eğitim öğretim yılı başladıktan sonra da milli eğitimle koordineli bir şekilde psikososyal destek çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Çocuklar e, Narin'in yokluğunu hissediyorlar atölye çalışmalarında. İşte burası Narin'in yeri, o gelince o burada olsun dedikleri oluyor. Çocuklar tabii arkadaşlarını özlüyorlar, istiyorlar. Ee, biz de bu süreçte çocuklara mümkün olduğunca psikolojik olarak destek sunmaya ve onların Bu süreci daha kolay atlatmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Kaygıları var mı kendiden?
Tabii çocukların kaygıları var. Çocuklar kendilerini güvende hissetmeyle ilgili sorunlar var. Biz de yaptığımız tüm çalışmalarda özellikle bu kaygıları azaltmaya yönelik.
Lütfen bir tane daha yapalım.